Merhabalar, hoş bulduk.
Gülbahar Hanım, Mersin'deki çadırlarda kalan mültecilerin durumunu siz yakından takip ediyorsunuz. Elektrik sorunları başta olmak üzere en çok hangi sorunları yaşıyorlar?
Evet, son altı gündür, altı yıl önce savaştan mülteci eden Akdeniz ilçesine bağlı Adanoğlu oldu mahallesinde mülteci kampında altı gündür elektrikleri kesik olarak bu zor kış aylarında mağdur olmuş bir şekilde çözüm beklemekte olan Suriyeli mülteciler bulunmakta. Bundan yaklaşık altı gün önce, yani Şubat'ın yirmi ikisinde TEDAŞ Enerji Sahileriyle birlikte, polislerle birlikte elektriklerini kesmeye gidiyorlar ve elektriklerini mülteci kampında kesiyorlar. Kaçak elektrik gerekçesiyle şu anda elektriksiz bir şekilde yaşam mücadelesi veriyor oradaki mülteciler. Ama bunun yanında da pandemi koşullarında tabii ki hijyenik olmayan bir ortamda da yaşıyorlar. Buradaki mülteciler bildiğiniz üzere burası bir tarım kenti, hem ayrıca da Mersin mülteci kenti de diyebiliriz. Tarım işçiliği de yapıyor mülteciler. Bulundukları alanlarda hem çalışıp hem de orada yaşamaya çalışıyorlar pandemi koşullarında. Bundan yaklaşık üç dört ay önce valiliğin gönderdiği tuvalet ve banyo konteynerları mevcuttu. Yalnız bu konteynerlar maalesef ki şu anda kilitli bir durumda duruyor ve biz buna ilişkin H D P Mersin İl Örgütü Ekoloji ve Mülteci Komisyonu olarak da bunun üzerinde durduk, incele, incelemeler yaptık ve alandaki sorunlara ilişkin gerek milletvekilleri aracılığıyla gerek yereldeki yetkililerle irtibat kurarak çözmeye çalıştık, çalışmaya da devam ediyoruz. Ama maalesef ki hem elektrikleri kesik hem de bu konteynerler, bahsettiğim konteynerler hala kapalı durumda.
E, konteynerlerin kapalı olması konusunda nasıl bir açıklama yapılıyor?
E, konteynerlerin e, ilgili bir açıklama söz konusu değil. Biz bunlarla ilgili haber e, demeçler de verdik. Buna ilişkin haberler de yaptık ama e, maalesef ki buna dönük herhangi bir e, yetkililerden, yerel yetkililerden bir cevap e, söz konusu değil. E, ve e, bizim e, her türlü onlara onlarla iletişim kurmamıza rağmen, ulaşmamıza rağmen ama maalesef ki iletişim kanallarını kapatmış durumlar, durumdalar ve e, cevap da vermiyorlar. Bu elektrik kesintisine ilişkin aslında e, şu anda hala bu e, sorun devam etmekte. Şu anda e, şu, şu dakikalarda e, buradan Emek ve Demokrasi Bileşenleri tarafından KESK, DİSK, Baro e, Başkanı e, ve birkaç e, kurum S T K'dan e, şu anda Adanalıoğlu'nda incelemeye e, giderek e, bunu basına e, yansıtmak istiyorlar. Çünkü üç gündür e, valilikten e, bu konuya ilişkin e, çözüm üretmek e, için görüşme e, talep etmelerine rağmen e, Baro Başkanı ve Tabipler Birliği e, buna rağmen herhangi bir e, görüşme talebine yanıt gelmemiştir. Aksine burada çok da e, ilginç bir olay da e, gerçekleşti. Bunu da aktarmak isterim. Valiliğe e, başvuru yapılmasına rağmen e, buradaki yaşanan elektrik sorununun çözülmesine dair e, maalesef ki e, valilik dün e, burada elektrik kesintisini çözmek yerine e, oradaki insanlara e, çamaşır suyu dağıttı. Bu gerçekten de e, yani oradaki e, yaşayan mültecilerle e, alay etmek anlamına da geliyor bir taraftan.
Elektrik sorunu çok ciddi bir sorun. Bu sadece sokak lambalarının yanması ile düşünülmemeli. Dün biz haberlerimizde verdik Gülbahar Hanım. Elektrik sobasıyla ısınmak zorunda insanlar. Çünkü diğer olanakları yok, kömürleri yok, odunları yok. Sadece elektriğe bağlı olarak ısınıyorlardı ve dün artık buldukları çalı çırpıların üzerinde giysilerini yakarak ısınmaya çalışmışlardı. Biz dün bu görüntüleri izleyicilerimize ulaştırdık. Soğuktan, kış koşullarından ve özellikle pandemiyle mücadele kapsamında baktığımızda özellikle sağlık açısından yaşanan sorunları dile getirebilir misiniz?
Evet, biz aslında olayın yaşandığı gün biz de Ekoloji ve Mülteci Komisyonu olarak, H D P İl Örgütü'nün Ekoloji Komisyonu olarak biz de yerinde görmek istedik. Çünkü partimizde arada oradaki yaşayan mağdur olmuş insanlar. Doğal olarak biz oraya gittiğimizde, çünkü Cuma günüydü, hafta sonuna denk geldi. Hafta sonu biliyorsunuz sokağa çıkmaya yasağı ama Cuma günü biz yerinde tespit etmeye çalıştık. Gittik ve gördük. Gördüğümüz tablo tam da sizin anlattığınız gibiydi. İnsanlar elektrik kesintisi olduğundan kaynaklı kendi giysilerini yakarak, etraftan çalı çırpı bir şekilde bir şeyler bularak ısınmaya çalışıyordu. Ve gerçekten orada yeni doğmuş bebekler de söz konusu. Bu kış şartlarında gerçekten yaşam mücadelesi vermeye çalışırken iki yüze yakın, zaten bu kampta iki yüze yakın çocuk bulunmakta, yeni doğmuş çocuklar da burada ve altı yüze yakın toplamda insan yaşıyor orada. E, bu çocukların e, gerçekten de bu durumda olması, hem bu pandemi koşullarında olması, e, hem bir taraftan da kış ayının olup işte elektriğin kesilmesi gerçekten de bir dramı e, ortaya koyuyor. E, ve şunu mülteciler şunu da söylüyor, yani altı yıldır buradalar, e, savaş e, savaştan e, göç edip buralara gelmişler. Yani düşün, e, düşünün ki e, normal bir vatandaşın yaşadığının üç katı, dört katı e, bir e, sıkıntı sorunu yaşıyor e, bu e, şartlarda. E, ve şunu söylüyor oradaki mülteciler, biz e, abone olmak istiyoruz. E, ama maalesef ki bu abonelik e, olabilmek için e, bir kimlik bilgisi ve e, ikametgah adresi olması gerekiyor. E, ve bu ta- taleplerine de hiçbir şekilde yanıt e, verilmemiş. Hani kaçak elektriği kullanmalarının e, sebebi e, abonelik e, olmamasından kaynaklı değil, olmak istiyorlar ama buna yanıt yok. E, bu, bu taraftan da böyle bir e, sorun yaşıyorlar ve mülteci statüsünü e, hiçbir şekilde e, buradaki yetkililer de maalesef ki e, göstermiyor, öyle diyeyim.
Evet, anlattıklarımızdan anladığımız kadarıyla oradaki insanlar mülteci statüsünde değil, kimlikleri ve ikamet adresleri yok. Bu nedenden dolayı e, ihtiyaçları da karşılanamıyor. Bu sadece elektrik ihtiyacı değil, en temel yaşamsal ihtiyaçlarının da Birleşmiş Milletler tarafından karşılanması gerekiyor aslında mülteci statüsünde olurlarsa. E, bu konuyla ilgili gelişmeleri biz de takip edeceğiz Gülbahar Hanım. Çok teşekkür ediyoruz size yayınımıza katıldığınız için.